Rica ediyorum. Çünkü bu bilimsel bir gerçektir ve ilk defa açıklanmaktadır. Evet. Bir kere Adem ortalıkta nasıl denir dal budak salkım saçak dolaşıyordu. Bu halin bilimsel adı teşhirciliktir. Havva ile ilgileneceğine gitti enayi bir elmaya taktı aklını. Bunun da tek bir adı vardır, saplantı. Şahsen koparmaya cesaret edemediği kararsızlık kuruntu yılanla anlaştı. Kötülüğe temayül. Yılanın Havva'yı kandırmasını sağladı. Suça teşvik. Elmanın yarısını da Havva'nın elinden kaptı. Saldırganlık ve yedi. Oburluk, bencillik. Bu arada tecrübesiz Havva'ya el şakaları yapmaya başladı. Safiyeti suistimal, işi ilerletti, tahrik ve sonunda emeline nail oldu. Irza tecavüz. Sonra da elmayı çaldı diye Havva'yı ihbar etti. Nedir? Karakter zaafı, tezvir, isnat, iftira. Ve ilk çocukları Kabil katil oldu. Ne olabilirdi yavrucak? Soya çekim!